Sermaye krizinin faturasını normal şartlarda da işçiye, emekçiye ödeten bu sistem ve bu iktidarlar şimdi de pandemi sürecinin bedelini işçiye, emekçiye ödetmeye çalışıyor. Açıklama H D P Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç'a ait.
Sermaye düzeni iki bin sekizden beri ağır bir ekonomik kriz altında, bu koronavirüsle gerçekten birçok şey büyük bir alt üst oluş yaşayacak ve çok büyük bir değişim ve dönüşüm bizleri bekliyor. on dördüncü yüzyılda benzer değişim ve dönüşümü Avrupa kıtasında veba salgını gerçekleştirmişti. Şimdi ona benzer bir süreç yaşıyoruz.
Mecliste söz aldı Oruç, korona ile mücadeleyi, alınan önlemleri değerlendirdi eleştirilerle beraber.
Bugün şu çağrıyı yapmak durumundayız. İşçi işine gidecek, asker savaşa devam edecek ama evde kal Türkiye diyeceksiniz. Bu olmaz. İşçinin temel üretim tabii ki durmaz, yaşam devam edecek ama orada bir vardiya sistemi düzenlenmeli ve gerçekten üretim diğer anlamlarda durdurulmalıdır. Aynı biçimde Suriye'de, Irak'ta, Libya'da savaşan asker geri dönmeli. Genç ve sağlıklı bir nüfustur. Üretime katılmalı, toprağı işlemeli, fabrikalarda üretime katılabilmelidir. Barışın da, barışa da, üretime de ihtiyacımız olan bir dönemden geçiyoruz.